Biz ticaretimizi ve ekonomimizi de ulusal ve uluslararası aktörlerle tartışacağız ve değerlendireceğiz. Bakın, Türkiye'nin dördüncü büyük limanı İyidere'de lojistik liman gerçekleşiyor ve inşallah artık bitimiyle ilgili çalışmaları konuşuyor olacağız. Lojistik limanın arkasına yapacağımız lojistik merkezi konuşmaya başlayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretiyle artık gündeme gelmeye başladı. Biz planlamamızı, hazırlığımızı, bununla ilgili çalışmamızı da tamamladık. Ve bu lojistik limanın ve lojistik merkezin <clears throat> bize neler katabileceğini, bizim adımıza, şehrimiz adına, bölgemiz adına ve ülkemiz adına bize ne ufuklar açabileceğini tartışacağız. Burada özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa'da çok sayıda iş adamımız var. Bu iş adamlarımızı, akademisyenlerimizi, büyük uluslararası ticaret yapan şirketlerin yöneticilerini burada bu zirve münasebetiyle misafir edeceğiz.
Sayın Valim de başlıklarını verdi. Aslında çok güzel bir zirve daha, uluslararası bir kongre ve zirveye daha ev sahipliği edeceğiz. Rize Ticaret ve Ekonomi Zirvesi. Bunlar bu şehirde ne kadar çok yapılırsa şehrin ticarete ait, turizme ait, şehrin değerlerinin ortaya çıkarılmasına ait birçok farkındalık da ortaya çıkmış oluyor. Yani coğrafyasıyla, jeopolitik konumuyla Rize bizim bakışımızla, bizim onu dünyaya anlatmamızla ya çok mükemmel, her şeyin en iyisini yapabileceği, Allah iyi ki bizi bu coğrafyada yarattı diyebileceğimiz bir bölge olur. Veyahut da bütün dezavantajlarıyla beraber üzüleceğimiz bir bölge olur. Bunu değiştirecek olan işte buradaki değerli vakıflarımızın ve yerel idarenin desteğiyle bu tür konferanslardan çok sizlerin anlatabilmesi, bizlerin anlatabilmesi ve karşı taraftakilerin de bunu anlayıp uygulayabilmesidir diye düşünüyorum.
Rize'ye bir şeyler kazandırmak, Rize'nin görünürlüğünü artırmak, Rize'yi daha iyi bir konuma getirmek için bir çaba var burada. Daha önce toplantılarımızda da hep aynı şeyi söyledim. Biz birliktelik içinde olursak başarıya ulaşabiliriz.